kızımız üniversite yolcusu. Yani bir danışalım dedik. Güzel ilgilendiler. Sağ olsun arkadaşlarımız. Yani her türlü açık yolları gösterdiler. Memnun kaldık. Bunları değerlendireceğiz inşallah. Öğretmenlik istiyordum. Bakalım yine oraya doğru ilerlemeyi düşünüyorum. Çok güzel yardımcı oldular. Bölümleri çok güzel açıkladılar. Çok güzel tanıttılar. Avantajlarını, eksilerini söylediler. Yani gidebileceğim yerleri söylediler. İş imkanlarını söylediler. Çok güzel yardımcı oldular. Teşekkür ederiz emeği geçenlere. Biz Büyükşehir Belediyesi, Kahramanmaraş Milli Eğitim ve Dulkadiroğlu Rehber Karşıma Merkezi İşbirliği'nde 25 Temmuz 2 Ağustos arasında tercih danışmanlığında yardımcı olmayı Çalışıyoruz burada öğrencilerimizle.